Tamam.
Arıların ballarına bakalım oğlum. Önce görelim. Bal durumu şu anda bal gelmek üzere. Geliyor. Bunda böyle kovanın içinde çekimini yapabilirsin. Çok güzel bal geliyor. 10 gün 15 gün sonra sağım yapılabilir. Diğer kovanlara da bakalım. Bunları da gereği aldık. Bunun önündeki arıyla beraber al. Bu kovanın da arısının durumuna bakalım, çerçeve istiyor mu? Daha yok. Oo maşallah çok güzel bal geliyor. Beyazlığından belli. Sırlamaya da başlamış. Şuradaki kovana da bakalım. Önüne durma. Arkaya geç gel.
Öyle mi?
Bu da çok güzel burayı
Görüyorum görüyorum.
içini. Böyle geçelim şimdi. Gel böyle bakalım. Bu arı bu senenin oğulu. Bakan bal verme durumu nasıl şu anda bir bakalım. Çok güzel.
Soktu mu?
O kadarlık olacak.
Bana da konduruyor.
O kadarlık olacak. Şimdi bal sezonu. Maşallah bu çok güzel. Gel bakayım. Çok güzel karaçalı var. Ihlamur zaten gördüğün gibi komple ıhlamurluk. Bir de bunlara bakalım durumu nasıl.
O tarafından mı çekeyim?
Bir tanesini bir çıkarayım. Sen orada dur çekeyim. Bu komple sırlamış kestane ıhlamur karışımı, karaçalı, böğürtlen. Bak bu da çok güzel sırlamış. Bunların da artık alımı yapılır. Mesela bu kovanda sağım yapılabilir. Sıfır şekilde sırlamış. Maşallah çok güzel. Aşağı yukarı 4 kiloya yakın çerçeve. Bu da çok güzel. Buna bakalım bakalım bunda durum nasıl? Bu üç katlıya bakalım. Maşallah bu da çok güzel, aşağısını mükemmel yapmış. İkinci katı, üçüncü katı da şişirmeye başlamış. Şu üç katlıya da bakalım.
Oo, bu üçüncü katına da balı koymuş. Beyazlığını görüyor musun?
Evet.
Hop, eline vurmasın.
Yandım.
Gel bakayım şimdi. Bu da bir haftalık oğul. Bir haftalık oğul bu. Buna kek vermiştim oğul olduğu için. Çerçeveleri şişirdi mi diye bakıyorum. Yavru atmış mı? Hey maşallah, hey maşallah. Mükemmel bal getirmiş. Yavru durumu nasıl? Şu anda hazırlık yapıyor. Bu çerçevede hazırlık durumunda. Şuna bakalım. Bak ana arı burada. Bak. Ana arı görüyor musun?
Evet.
Bak. Evet. Mükemmel yavru atmış ana. Çok güzel maşallah. İyi. Bir haftalık arı hem şişirmiş hem yavruyu atmış. 8-9 çerçeve, 8 çerçeve arı. Ben bu kadar çabuk gelişeceğini tahmin etmiyordum ama mükemmel bal geliyor demek ki. Nektar durumu çok güzel. İyi. Bakalım bunda durum nasıl? Oo, bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Bak bunu da beyazlatmış. Çıkartmaya gerek yok. Bunda da aynı. Demek ki artık istenildiği an bal alınacak.
Gürle köyünün verimli olduğunu herkes görsün. Biz paylaşmaya alışık olanlardanız. Paylaşmayı da severiz. Bakalım bunun durumu nasıl? Oh maşallah maşallah maşallah, bu da çok güzel. Bak görüyor musun?
Hı hı.
Bembeyaz yapmış. Çok güzel maşallah. Çerçeve istiyor. Bunlara yarın çerçeve vermem lazım. Bir de şuna bakalım. Bundan sonra gidelim. Hey maşallah, hey maşallah, hey maşallah. Çok güzel bak, bu da beyazlatmış. Bu da güzel. Tamam. Vakit şeyin de olduğu için fazla zorlamayalım.
Kapatayım mı? Bir şey diyeceğim mi?
Tamam, başka bir şey yok.
Kapatıyorum.
Bütün arıcılara hayırlı sezonlar geçirmesini temenni ederim.